Mehmet Ustam. Nasılsın?
Şükür, sizler sormalı.
İyi şükür. Bu Mehmet abimiz arkadaşlar çok eskilerden gelme semerlerimizi, ne bileyim eğerlerimizi, her şeyimizi yapar. Evet Mehmet Ustam, tanıyalım seni.
Çamlık'tan Deveci Mehmet derler.
Bodrum Çamlık'tan.
Bodrum Çamlık'tan. Önce develerimiz vardı, şimdi vazgeçtik. Böyle ufak tefek işlerden uğraşıyoruz.
Evet.
Komşuların işini yapıyoruz. Artık şimdi bu işleri yapan yok.
Evet. Zamane.
Zaman değişti.
Şimdi bizim atlarımızın semerlerinin şu şekilde değiştirdi.
Evet, eskilerini yeniledik.
Bunlar eskidi. Yepyeni yaptı maşallah. Şu şekilde. Ellerine sağlık.
Siz de sağ olun.
Evet, semerimiz oldu arkadaşlar. Mehmet abimiz maşallah ellerine sağlık. Bir şöyle geçirelim. Oh. Arkadaşlar kesik kesik videomuz oldu ama kusura bakmayın, şimdi bazı sebeplerden dolayı hepsini çekemedik. Şunları falan çekelim şöyle. Atımızdan yeni semerimiz hayırlı uğurlu olsun. Ustamız.
Orada.
Ha, ustamız burada. Hadi bakalım yeni videolara.
Hemen dikkat çek gibi ya. Hemen dikkati çek gibi ya. <laughs>
Şimdi bu semerini ne yapacağız biz?
Ne bileyim, semer hayvanı fırça.
Yenilemek için mi yapıyoruz?
Yenilemek için. Tamir.
Tamirat. Ha.
Tamir et.
Yenisini dikmektense tamiratı daha iyi değil mi? Eski düzen.
Tabii tabii.
Önceki halini gör. Ele alınmayacak. Şimdiki hali yeniden güzel olacak.
Yeniden güzel olacak.